Baskil'de kayısı rekoltesi bu yıl aşırı yağış ve çiçeklenme sorunu nedeniyle %80 düştü. Bölgede yaklaşık 1 milyon ağaçta yetiştirilen kayısılar, hastalıklar nedeniyle çiçek açamadı ve tozlaşma gerçekleşmedi. Bu durumda her bir ağaçtan sadece 30 kilogram civarında kayısı elde edileceği öngörülüyor. Türkiye'nin en önemli kayısı üretim bölgelerinden biri olan Elazığ'ın Baskil ilçesinde bu yıl aşırı yağış ve nem sebebiyle kayısı üretiminde ciddi bir düşüş yaşandı. Yaklaşık 1 milyon ağaçta kayısılar, önce manolya ardından çillenme olarak bilinen yaprak delen hastalığına yakalandı. Her sene her bir ağaçtan ortalama 150 kilogram kayısı elde edilirken, bu yıl yaşanan hastalıklar nedeniyle ağaçlar çiçek açamadı ve tozlaşma gerçekleşmedi. Böylelikle her bir ağaçtan sadece 30 kilogram civarında kayısı bekleniyor. Bu durum ise rekoltenin %80'e kadar düştüğünü gösteriyor. Bu zor durumla başa çıkmak için ellerinden geleni yaptıklarını belirten bölgedeki kayısı üreticileri ise, üretim kaybının ekonomik etkileri büyük ölçüde hissedileceğini kaydetti. Kayısı üretiminin, Baskil ilçesi ekonomisi için önemli bir gelir kaynağı olduğu ve bu üretim kaybının, yerel ekonomiyi ve istihdamı olumsuz etkileyebileceği bildirildi. Bu seneki kayıplarının çok büyük olduğunu bile getiren kayısı üreticilerinden Muzaffer Şimşek, kayısıda bu sene %80 kayıp var. Özellikle çiçeklenme döneminde aşırı yağıştan kaynaklı olarak halk arasından dölleşme olarak bilinen tozlaşma yapılmadı. Aşırı yağışın ayrıca hastalık etkenleri vardı. Çamurdan dolayı ilaçlamayı sağlıklı bir şekilde yapamadık. Kayısı bizim bölgenin önemli geçim kaynaklarından biridir. Eskiden ağaç başına 150 kilogram kayısı alıyorsak bugün alacağımız kayısı 30 kilogram civarında olacak. Böyle bir kaybımız var. Şu anda hala yağışın ağaçlardaki zararları duruyor. Özellikle meyvelerde çillenme olayı yine yağış kaynaklıdır, dedi. Kayısı üreticilerinden Abdurrahman Şimşek ise, bu sene yağışlardan dolayı kayısıda herhangi olumlu bir şey yok. Bazı bahçeler komple boş. Çiçeklenme döneminde yağış vardı. Yağış polenlenmeyi engelleyince ağaçlar tozlanmayı yapamadı. Bunu da yapamayınca ağaç kısırlaştı. Kış ve sonbahar mevsiminde kurak geçti. Tam da çiçeklenme döneminde yağmur başladı ve hiç kesilmedi. Zaten ağaçlar, yağmur zamanında çiçeğini açtı. Bazı bahçelerde %90, bazısında %100 kayıp var, diye konuştu.
Yağmur yok. Yok. Güzel işte falan.
Bu sene yağışın fazla olmasından kaynaklı çiçek döneminde özellikle manolya dediğimiz bir hastalık oldu. Şu manolya hastalığında gerçi biz 3 defa ilaçlama yaptık. Normalde tek ilaç yeterliydi. Ama bu defa yağışlardan dolayı 3 ilaçlama yapmak zorunda kaldık. Yine çok fazla hasarımız yok ama meyve tutumunda çok ciddi kayıplar var. Manolya. Bu aşırı yağıştan, nemden oluşan bir hastalıktır. Gerekli ilaçlara atılmadığı zaman ya da yetiştirilemediği zaman böyle önce çiçekte başlayan kuruma, sonra dalın tamamına, daha sonra ağacın hepsine verir. 3 ilaç attık zaten yağışlardan dolayı şöyle yerden de görünüyor, çamurun içerisinde ilaç atabildik. Traktörlerle tarlada çıkmıyor yani aşırı yağıştan dolayı. Bu sene öyle bir kaybımız oldu. Böyle bir lekelenme şeklinde şu yaprakta da gördüğünüz yaprak delen hastalığı oluşmakta. Bunun için de 2 ilaç uygulaması yaptık. Yine başarılı olamadı. Muhtemelen 3. ilaç uygulamasını yapmamız gerekecek. Kayısı bu sene %80 kayıplarda. Özellikle çiçeklenme döneminde aşırı yağıştan kaynaklı olarak tozlaşma yapılmadı. Halk arasında işte döllenme olmadı dediğimiz olay gerçekleşti. Artı hastalık etkenleri vardı aşırı yağıştan dolayı. İlaçlamayı çamurdan dolayı çok sağlıklı bir şekilde yapamadık. Traktörler tarlaya giremedi. Kayısı tabii bizim bölgenin önemli geçimlerinden biriydi. Bu seneki kaybımız da çok büyük. Yani ağaç başına eskiden biz 150 kilo kayısı alıyorsak bugün alacağımız kayısı yaklaşık 30 kilo civarında. Yani böyle bir kaybımız var. Şu anda halen yağışın zararlarını ağaçlarda görebilirsiniz.
Özellikle meyvelerde çillenme olayı yine yağış kaynaklıdır. Yani bizim yaprak delen hastalığı dediğimiz bu hastalık var şu anda. Öncesinde manolya hastalığı bazı bahçelerde belki görmüşsünüzdür. Tamamen yapraklarının olmadığı bahçelerde de görebilirsiniz. Bunların hepsi yağış kaynaklı hastalıklardı.
Kayısı bu sene yağışlardan dolayı herhangi bir olumlu bir şey yok. Yani %10 ya var üstünde ya yok. Yani bazı bahçeler komple boş. Çiçekleme döneminde yağış yağıyordu. Polenlemeyi engelleyince tozlama yapamadı. Yapamayınca da yani kısırlaştı. Baharda çok yağış vardı, evet. Sonbaharda kurak geçti kışın ortasına. Yani Aralık, Ocak kurak geçti. Ondan sonra yağışlar hiç durmadı. Tam da bir geldi çiçekleme döneminde yağmur başladı. Hiç kesilmedi. Zaten çiçeği de yağmur içinde açtı çiçeği. Açınca tozlamayı yapamadı. Tozlama yapılmayınca da hepsi döküldü. %90 da var. Bazı bahçelerde %100 de var. Ha bizim bu bahçe biraz iyi yani biraz %20 falan var üstünde yani.